AVUKAT İRFAN SÖNMEZ partîya ho ra bi namzetê namzetê yê Xarpêtî. Sönmez şi partî û semedê namzetê muracaat kerd. Sönmez tîya de qisey kerd û va, Tirkîya herg şina şina peynî û dinyaya rocawan de zî îtîbar vîn kena.
Ülkemizin problemlerine baktığınız zaman Türkiye'nin yönetilemediğini, özellikle son beş altı senede mütemadiyen geri gittiğini, mütemadiyen Batı dünyasında itibar kaybettiğini müşahede edersiniz. Bugün dünyanın en itibarlı ülkesi, her yerde itibarımız artıyor, bağımsız siyaset yapıyoruz söylemlerine rağmen maalesef dünyadaki endekslere baktığınız zaman Türkiye'nin hiçbir alanda ileri gidemediğini, en azından bir misal vermek gerekirse İran'ın bile bilimsel araştırmada Türkiye'yi geride bıraktığını müşahede edersiniz.
Sönmez sobîna va, ez semedê merselanê Xarpêtî safîkerdiş vernî di ca gena.
Vatandaşa sekiz buçuk milyon asgari ücreti çok göreceksiniz, vereceksiniz. Ama kendiniz bir yemekte on milyon, yirmi milyon, otuz milyon harcamadan, harcamaktan imtina etmeyeceksiniz. Gençlerimiz iş bulamazken size yağcılık yapanlara beş altı tane yerde maaş bağlayacaksınız. Bu mudur adalet? Vatandaşa iki kilo domates alacağınıza yarım kilo domates alın. iki kilo kıyma alacağınıza yüz gram kıyma alın diyenler sıra kendilerine geldiği zaman tamamen bu mantaliteyi ters çevirerek kendileri için de her şeyi uygun görüyorlar. Biz bu yağma düzenini değiştireceğiz. Açık söylüyorum. Ya Türkiye kaybedecek ya da hep birlikte kazanacağız.